Gördüğünüz gibi işte yağan yağmur bizi bu hale getirdi. Görüyor altyapının sıfır olduğu Silifke'de belediye nerede bir çalışma yapıyorsa, nerede bir kazı koyuyorsa öyle bırakıp artık devamını getiremiyor. Biz bu durumda şikayetçiyiz. Millet artık bıkmış bu durumda. Lütfen belediye buna bir el çözsün, buna bir el atsın, çözsün. Yeter artık diyoruz. Silifke halkı olarak yeter artık diyoruz.